Herkese merhaba. Bugün size C S G O F P S arttırma yollarını göstereceğim. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, ilk olarak size aşağıda verdiğim linkten buraya giriyorsunuz. yedi saniye bekleyin diyor. yedi saniye bekliyorsunuz. Ya genel olarak yani çok bir F P S değişimi olmayacak ama genel ayarları bir değiştirirsek en azından takılma sıkıntınız varsa o gidebilir. Reklamı geçiyoruz. Çıkan sekmeyi kapatıyoruz ve tekrar aynı şeyi yapıyoruz. Sizi buraya atacak. Burada beş saniye bekledikten sonra bir R A R verecek. Bunu indir dedikten sonra burayı indiriyorsunuz. Burayı açıyorsunuz ve içindeki klasörü alıp masa üstüne atıyorsunuz. Şöyle alıp atıyorsunuz. Evet, klasörü masa üstüne attıktan sonra klasörü açıyorsunuz. Arama yerine C M D yazıyorsunuz ve burada Ultimate Performance kodu yazan yerdeki şeyi kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Daha sonra güç seçenekleri yazıyorsunuz. Güç planını seçene geliyorsunuz. Buraya nihai performans eklenecek. Ee, siz muhtemelen alt kısım ne olur? Burada farklı bir şey seçilirse bunun nihai performansı alıyorsunuz. Evet. Evet, ikinci olarak, e, Steam'i açıyorsunuz. Buradan C S G O özellikle buradan başlatma seçenekleri olacak. Buna geliyorsunuz. Ve size klasörde verdiğim başlatma seçeneklerini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Evet. Daha sonra klasörü tekrar açıyorsunuz. Zhen klasörüne geliyorsunuz. Burada G P U ayarları var. A M D ve Nvidia, e, kullanıcıları olarak farklı iki klasör var. Nvidia kullanıyorsanız burada Nvidia denetim masası ayarları var. Bunları aynısı olarak yapıyorsunuz. A M D'yseniz buradan A M D'ye gelip bunun aynısını yapıyorsunuz. Daha sonra Nvidia Profile Inspector var. Buna geliyorsunuz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Burada yukarı, e, alttaki şey tamamen dolduktan sonra burada Frame Rate Limiter mod var. Buna iki kere tıklıyorsunuz. Burada bir ok var. Buna tıkladıktan sonra şunun şunu seçiyorsunuz. Bunun aynısını seçiyorsunuz. Buradan Apply Change diyorsunuz. Sonra bir daha Apply Change diyorsunuz. Hatta bir daha diyorsunuz. Ha. Bu, buraya üç kere Apply Change dedikten sonra bunu kapatıyorsunuz. Bu kadardı. Daha sonra Quick C P U Setup var. Bunu kuruyorsunuz. Daha sonra açıyorsunuz. Ben de kurulu, daha önceden kurmuştum. Açılıyor.
Ha, açtıktan sonra eğer o nihai performansı yaptıysanız buradan nihai performansı seçiyorsunuz ve şu alttaki kısımların hepsini yüzde yüz yapıyorsunuz. Sonra apply deyip kapatıyorsunuz. Bu kadar. Sonra RAM'e geliyorsunuz. Buradan bunu yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Biraz geç açılabilir. Eğer açılmadıysa benimki gibi böyle sağ alt tarafta açılır. Bunu iki kere tıklayınca açılıyor. Bu açıldıktan sonra eğer sekiz gigabayt RAM'in altında bir RAM'iniz varsa burayı bin yirmi dört yapıyorsunuz. Eğer sekiz gigabayt RAM'iniz varsa, e, ne yapacağınızı bilmiyorum. Muhte-, e, muhtemelen Google'da ayarları vardır. Oradan bakabilirsiniz. Benimki sekiz gigabayt RAM'in altında olduğu için bin yirmi dört yaptım. E, bu ayarların hepsini aynı yapıyorsunuz diğer ayarları. Sadece şurayı RAM'inize göre değiştiriyorsunuz. Daha sonra burada start deyip çıkıyorsunuz. Bu kadar. Oyuna girerken kapatabilirsiniz. Size kalmış. Daha sonra bunu kapatıyorsunuz. Klasörü tekrar açıyorsunuz. Başka bir şey kalmadı galiba. Aynen, başka bir şey kalmadı. Bir de şey var. Ee, klavyenizde Windows ve R tuşuna basarak çalıştırı açıyorsunuz. Buraya yüzde temp yüzde yazıyorsunuz. Sonra açılan klasördeki C T R L A yaparak hepsini siliyorsunuz. Çıkan şeye devam ediyorsunuz. Eğer silinmezse atla deyin. Bunlar bilgisayarınızdaki gereksiz dosyalar. Daha sonra tekrar C-, e, Windows tuşuna basıp R yapıyorsunuz. Bu sefer sadece temp yazıyorsunuz. Yine C T R L A yaparak tüm dosyaları siliyorsunuz. Devam diyorsunuz bir şey çıkarsa. Eğer silinmedi uyarısı verirse atla deyin. Önemli değil. Ve son olarak prefetch yazıyorsunuz. Burada devam diyorsunuz. Ve burada da tüm dosyaları siliyorsunuz. Bunlar bilgisayarınızdaki gereksiz dosyaları, çöpleri siliyor. Bilgisayarınız daha hızlı olur. Oyunlarınız daha hızlı açılır. Hepsini siliyorsunuz. Geri dönüşüm kutusunda boşaltmayı unutmayın. O da çok önemli bir detay. Ve bilgisayarınız yavaş açılıyorsa, genelde Windows yediler yavaş açılır. Ee, masaüstünüz sade kalsın. Böyle bazı kişiler gör-, e, görüyorum ben. Hepsini doldurmuş böyle. Her yer klasör, oyun falan. Böyle yapmayın. Bir klasör içinde ya da birkaç klasör içinde toplayın. Ben her şeyimi böyle birkaç klasör içinde şey yapıyorum. Sadece bu kısa yollar falan duruyor. Ve bilgisayarımda hızlıca açılıyor. Bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. İyi günler, iyi oyunlar.